GMP, Türkçe olarak iyi üretim uygulamaları anlamına gelmektedir. 2010 yılında Avrupa Birliği tarafından kabul edilen kozmetik tüzüğüne göre birliğe üye ve aday bütün ülkelerde üretim yerleri için kozmetikte iyi üretim uygulamaları sistemi zorunlu hale getirilmiştir. GMP iyi üretim uygulamaları ürünün iç ve dış kaynaklardan kirlenme olasılığını önlemek veya azaltmak amacıyla kuruluşla ilgili iç ve dış şartlara ilişkin koruyucu önlemleri içerir. Ülkemizde de bu sistemin gereklerine uyulmaya başlanmıştır. GMP iyi üretim uygulamaları sisteminin kurulmasıyla hedeflenen ilaç, gıda, kozmetik ve tıbbi aletler gibi insan sağlığını birinci derecede etkileyen ürünlerin belirlenen koşullarda ve standartlarda üretilmesini sağlamak ve daha üretimin ilk adımından dağıtım aşamasına kadar bütün süreçlerin güvenilirliğini arttırmaktır. GMP iyi üretim uygulamaları sistemi için markamız Turkcelt'le çalışabilirsiniz.